Arkadaşlar merhaba. Tarih soruları için karşınızdayız. Şimdi birinci soruda temel tarih bilgisiyle alakalı bir soru çıkmış karşımıza. Fen dersleriyle tarih derslerinin araştırma yöntemlerinin farklılığını bize soran bir konu. Bu bilgilere bakılarak fen bilimleri araştırmalarında deney ve gözlem varken tarihçiler kaynak inceleme yoluyla geçmişi aydınlatmaya çalışırlar. Evet, doğrudur. İkincisi, tarih yöntem olarak diğer bilimlerden farklılık gösterir. Evet, tarih diğerleri gibi, pozitif bilimler gibi deney, gözlem gibi bir yol kullanamadığı için sadece kaynak taraması yaparak bir farklılık göstermiş olur. Üçüncüsünde tarihi olaylarda genelleme yapılamaz. Evet, tarihteki bütün olaylar benzer sonuçları vermeyeceği için dolayısıyla da bu da doğrudur ve sorumuzun cevabı Edirne olacak diyoruz. İkinci soruda İnkılap tarihi ve Mustafa Kemal'in, Atatürk'ün bir konuşmasından yola çıkılarak bir yorum yapılması istenmiş. Yukarıdaki metinde Cumhuriyet rejimi ile alakalı bir vurgu yapılmış ve bu vurgunun üzerinde Atatürk'ün bu sözüyle kadınlara tanınan haklardan hangilerinin önemine vurgu yaptığı savunulabilir demiş. Yukarıdaki metin Cumhuriyete vurgu yapan bir metindir. Alttaki öncüllere baktığımız ise mirastan eşit pay almanın doğrudan doğruya Cumhuriyetle bir ilgisi yok. Evet, kadın haklarıdır. Ama bu medeni kanunla alakalı bir durumdur. İkinci öncüle baktığımızda seçme ve seçilme hakkı. Bu evet Cumhuriyetle, demokrasiyle, oy kullanma hakkıyla alakalıdır ve bu vardır diyoruz. Üçüncüsü de mahkemelerde tanıklık yapabilme. Bu da yine medeni kanunla alakalı bir durumdur. Onun için sorumuzun cevabı Bursa olacak diyoruz arkadaşlar. Üçüncü sorumuza baktığımızda bir haritalı soru olduğunu görüyoruz ki tarih dersi için coğrafyanın ne kadar ehemmiyetli olduğunu hatırlatıyoruz sürekli. İspanya ve Portekiz'in yerleri gösterilmiş ve diyor ki coğrafi keşiflere öncülük etmesinde hangi sebep etkili olmuştur diyor. Arkadaşlar çok uzatmaya gerek yok. Tabii ki coğrafi konumları bu konuda etkili olmuştur diyoruz. Dördüncü sorumuzda ise iki tane öğrencinin konuşmaları verilmiş. Birinci öğrenci <clears throat> ayanların tanımını yapmış. İkinci öğrenci ise ülkede çıkan isyanlara karşı devletin sık sık bu ayanlardan yardım istemek zorunda kaldığı söylenmiş. Buna göre hangisine ulaşılabilir demiş. Tabii ki arkadaşlar Osmanlı Devleti merkezi olarak merkezi gücüyle ve kendi askeri yapısıyla isyanı bastıramadığı için, ki bu da merkezi otoritenin zayıfladığı anlamına gelir.
Ne yapmış? Ayanlardan, zengin ve güçlü kişilerden yardım istemiş. Dolayısıyla sorumuz A şıkkı cevap olacak. Merkeziyetçi yönetim anlayışı zayıflamıştır diyeceğiz. Beşinci sorumuz arkadaşlar <clears throat> Asya Hun hükümdarı Metehan'la alakalı bir metin var önce. O metinde kendisini Hunların büyük Şanyusu olarak tanıttığı Çin İmparatorluğu'na gönderilen mektupta öyle söylüyor. Hunların gök tanrı tarafından tahta çıkartılmış büyük Şanyu. Efendim ikinci metinde ise Bilge Kağan diyor ki Orhun yazıtlarında Tanrı irade ettiği için kutum olduğu için Kağan oldum. Evet, kut neydi zaten bunu biliyorsunuz. Eski Türklerde yönetme etkisinin Tanrı tarafından verildiği söylediğimiz söylemdi. Dolayısıyla da sorumuzun cevabı Denizli, gücün meşrutiyet kaynağı ilahi nitelikli olduğunun diyeceğiz arkadaşlar. Hepinize başarılar.